Sevgili dostlar, hepinize içten sevgi ve selamlar. Günleriniz güzel, esenlik içinde geçsin. İncil'de öyle bir metin var ki yüreklerimiz için altın bir tesellidir. Zor günlerimiz, moral bozukluğumuz, bunalımlarımız, kaygılarımız içerisinde bu sözler bizi umutla, imanla ve cesaretle doldurur. Özellikle Covid on dokuz salgınıyla boğuştuğumuz bu günlerde eminim hepimiz zaman zaman az ya da çok teselliye ihtiyaç duyuyoruz. Özellikle salgının kendisi olmasa bile bizler ya da yakınlarımız bu hastalığa yakalanmasak dahi yaratmış olduğu ekonomik ve psikolojik sıkıntılar hepimizi kuşatıyor ve zorluyor. Şimdi diyeceksiniz ki İncil'in sadece bir metni değil, hepsi bizim için altın bir tesellidir. Çok haklısınız. Zaten Tanrı bütün tesellinin kaynağıdır. Tanrı'nın oğlu bizim gibi her alanda denenmiştir ve bu nedenle bize büyük bir anlayışla yakındır. Kutsal ruh, teselli ruhudur ve içimizde yaşamaktadır. Dolayısıyla İncil'in tamamı bizim nasıl kutsal üçlü birliğin tesellisi altında olduğumuzu ortaya koyar. Fakat size bugün paylaşacağım metin, bugün sözünü edeceğim ayetler geleceğe işaret etmekte. Gelecekte gerçekleşecek olan en önemli, en muhteşem olaya gözlerimizi çevirmektedir. Geçmişin en büyük anı İsa Mesih'in ölümden dirilişidir. Ölüm üzerindeki bu zafer insanlık tarihinin dönüm noktasıdır. Fakat bir de geleceğin en önemli anı vardır. İncil bu olaydan söz ederek bize diyor ki, işte birbirinizi bu sözlerle teselli edin. Şimdi bu ayetlere bakalım. Birinci Selanikliler dördüncü bölüm on altıncı ayetten on sekizinci ayete kadar okuyacağım. Diyor ki, Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla, baş meleğin seslenmesiyle, Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek. Sonra biz yaşamakta olanlar, hayatta olanlar, onlarla birlikte Rabbi havada karşılamak üzere bulutlar içinde alınıp götürüleceğiz. Böylece sonsuza dek Rab'le birlikte olacağız. İşte birbirinizi bu sözlerle teselli edin diyor İncil. Değerli dostlar, ne yazık ki birbirlerini bu sözlerle teselli eden çok az kişi gördüm. Daha çok insanlar birbirlerini teselli ederken neler söylerler? Geçecek canım, bunlar da geçecek. İşte zamana bırak, her şey zamanla düzelir. Merak etme, her şey iyi olacak.
Bomboş laflar yani. İncir çekirdeğini doldurmayan laflar. Oysa bu ayetler birbirinizi bu sözlerle teselli edin derken gelecekteki en önemli, en muhteşem, en hayati olaya işaret ediyor. İncil'in bu sözleri boş ve temelsiz bir teselliyi değil, en büyük umudumuzu gözler önüne seriyor. İnsanlık tarihinin en önemli olayı İsa'nın ölümden dirilişi olduğu gibi geleceğin de en önemli olayı onun kendisine ait olanları bu dünyadan kurtarmasıdır. İsa Mesih'e iman ettiğimiz gün kavuştuğumuz kurtuluş onun dönüşüyle birlikte tamamlanacaktır. İsa Mesih çarmıh üzerinde bütün günahlarımız için canını feda ettiği anda kurtuluşumuzu eksiksiz bir şekilde tamamlamıştır. Ölmeden önce tamamlandı dediği anda gerçekten canlarımızın kurtuluşu tamamlanmıştır. Bu nedenle Mesih'e ait olan bizler kurtulacağız demeyiz, kurtulduk deriz. Böyle dememiz çok önemlidir. Çünkü kurtuluşumuzun bizim değil, İsa Mesih'in zaferi olduğunu söylemiş oluyoruz. Biz zaten kurtulduk çünkü İsa Mesih zaten bizim kurtuluşumuzu çarmıhtaki ölümüyle ve ölümden dirilişiyle gerçekleştirdi. Bakın İncil'de Titus üçüncü bölüm dördüncü ayette der ki, ama kurtarıcımız Tanrı iyiliğini ve insana olan sevgisini açıkça göstererek bizi kurtardı. Bunu doğrulukla yaptığımız işlerden dolayı değil, kendi merhametiyle, yeniden doğuş yıkamasıyla ve kurtarıcımız İsa Mesih aracılığıyla üzerimize döktüğü, bol bol döktüğü kutsal ruhun yenilemesiyle yaptı. Evet, ayette aynen böyle diyor. Dikkat ederseniz kurtardı diyerek geçmiş zamanı kullanıyor. Demek ki kurtuluşumuz Mesih'in ölümüyle tamamlanmış, dirilişiyle onaylanmış, kutsal ruhunu vermesiyle mühürlenmiştir. İnsanlık tarihinin dönüm noktası İsa Mesih'in ilk gelişidir. İnsanlığın günahlarını kaldırmak için ölümü ve dirilişidir. Mesih'in ikinci gelişi ise kendisini kabul edenleri göğe almak için olacaktır. Bu olayın nasıl başlayacağı ayette şöyle ifade ediliyor. Diyor ki Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla, baş meleğin seslenmesiyle, Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek.
Sevgili dostlar, baş meleğin seslenmesinin neye benzediğini bilemeyiz. Ben duymadım, duyan var mı bilemem. Ama Tanrı'nın borazanının neye benzediğini tahmin edebiliriz. Kutsal kitapta geçen bu boru ya da borazanın İbranicesi şofardır. İsraillilerin binlerce yıl kullandığı koç boynuzundan yapılma nefesli bir çalgı aletidir. Hiç şofar sesi duydunuz mu bilemem ama size kısaca dinletmek isterim. Evet. Şofar e, kutsal kitapta halkı uyarmak için, halkı toparlayıp hazırlamak ve harekete geçirmek için çalınırdı. Ayrıca Şabat gününde, bayramlarda, özel günlerde de şofar çalınırdı. Kutsal kitapta şofar çalınmasıyla ilgili sayısız ayet ve örnek var. Aynı şekilde bu ayete göre bizim göğe alınacağımız gün ve dünyanın üzerine Tanrı'nın gazabının dökülmeye başlayacağı gün yine şofar çalınacak. Fakat bu ayette çok önemli bir fark var. Şofarı çalan insan değildir, Tanrı'dır. Biz Tanrı tarafından şofar çalındığını kutsal kitapta bir kez daha görüyoruz. Mısır'dan çıkış bölümünde Tanrı'nın yüceliğini Sina Dağı'nda kendi halkına gösterdiği zaman şofar çalınıyor. Bu ayeti size okumak isterim. Çıkış on dokuzuncu bölüm on altıncı ayette diyor ki, üçüncü günün sabahı gök gürledi, şimşekler çaktı, dağın üzerinde koyu bir bulut vardı. Derken çok güçlü bir boru sesi duyuldu. Ordugahta herkes titremeye başladı. Demin size bir insanın çaldığı şofarı dinlettim. Tanrı'nın çaldığı şofar ise o kadar güçlü ki bütün halk duyduğu sesin etkisiyle titremeye başlıyor. İşte son, son şofar çalındığı zaman bunu sadece İsa Mesih'e ait olanlar duyacaktır. Evet, eğer İsa'nın seçtiği, kurtardığı, kutsadığı bir kişiyseniz bu şofar sizin için çalınacak. İsa'ya iman ettiyseniz, onu yürekten kabul ettiyseniz, ona umut bağladıysanız, ilahi şofarı sizler duyacaksınız. Sizin kurtuluşunuzun tamamlandığı an gelmiş demektir. İsa Mesih'in sizi alacağı ve cennete kavuşturacağı an gelmiş demektir.
Son şofar bütün dünyada aynı anda duyulacaktır. Bütün kıtalarda, güneyde, kuzeyde, doğuda, batıda, bütün ülkelerde Mesih'e ait olan herkes bunu duyacaktır. O anda derin bir uykuda olabilirsiniz. Yine de bu sesi duyacaksınız. O anda kulaklıklarınızı takmış, yüksek sesle müzik dinliyor olabilirsiniz. Yine de bu sesi duyacaksınız. Çünkü sadece kulaklarınızı değil, bütün iç varlığınızı titreten bir ses olacak bu. Bu şofar sadece Mesih'e ait olan kişiler için çalınacak. Çünkü onların toplanma ve göğe alınma zamanı gelmiştir. Onlar dışında kimsenin bunu duyacağını zannetmiyorum. Bu bizim için kalkma, hazırlanma, gözlerimizi göğe çevirme anıdır. Bizim Rab'be kavuşma anımızın geldiğini ilan etmektedir. O anda otobüste olabilirsiniz, evde ya da işte, tek başınıza ya da kalabalık içinde olabilirsiniz. Hiç önemli değildir. O anda ne yapıyorsanız bırakın. Çünkü alınma zamanınız gelmiştir. O an, yani son şofarın çalındığı an, öyle dakikalar, saatler sürecek bir an olmayacaktır. Size o anı tanımlayan İncil'den başka bir ayet okumak istiyorum. Diyor ki, İşte size bir sır açıklıyorum. Hepimiz ölmeyeceğiz. Son borazan çalınınca hepimiz bir anda göz açıp kapayana dek değiştirileceğiz. Evet, borazan çalınacak, ölüler çürümez olarak dirilecek ve biz de değiştirileceğiz. birinci Korintliler on beşinci bölüm elli birinci ayeti okudum. Göz açıp kapayana dek. Biz sürekli gözlerimizi kırparız. Bu istem dışı ya da eskilerin tabiriyle gayri ihtiyari yaptığımız bir şeydir. Farkında olmadan yaparız. Her insan bir dakika içerisinde on beş ile yirmi kez gözlerini kapatıp açar. Düşünün, bu eylem bir saniye bile sürmeyen bir eylem. Can dostlar, işte son şofarı duyduğumuz anda önce ölüler dirilecektir. Bütün ölüler değil, tarih boyunca bugüne kadar İsa Mesih'e bağlı olan ölüler, Mesih'e ait olan ölüler dirilecektir. Diğer ölüler daha sonra yargı gününde sonsuz cezaya mahkum olmak üzere dirilecektir. Peki ölüler nasıl dirilecek? İsa Mesih kendisi ölümü yendiği için, ölüm üzerinde egemen olduğu için kendisine ait olanları bir daha ölmemek üzere diriltecektir. Bunu en harika şekilde anlatan ayetler İncil'de birinci Korintliler bölümünde geçer.
Diyor ki, oysa Mesih ölmüş olanların ilk örneği olarak ölümden dirilmiştir. Ölüm bir insan aracılığıyla geldiğine göre ölümden diriliş de bir insan aracılığıyla gelir. Herkes nasıl Adem'de ölüyorsa herkes Mesih'te yaşama kavuşacak. Her biri sırası gelince dirilecek. İlk örnek olarak Mesih, sonra Mesih'in gelişinde Mesih'e ait olanlar. Ne kadar muhteşem ayetler, değil mi? Sevgili dostlar, birinci Korintliler on beşinci bölüm yirminci ayetten yirmi üçüncü ayete kadar okudum. İsa Mesih ölümü yenmiştir. İnsanlık tarihinin en büyük zaferi budur. Ne yazık ki tarih kitaplarında bu yazmıyor. Tarih kitaplarında zafer diye anlatılan şeyler işte kimler nereyi işgal etmiş, kim kimin kafasını kesmiş, kim tahta oturmuş, kim inmiş, kim çıkmış, bunlar anlatılıyor. Ama en muhteşem zafer, bütün zaferlerin zaferi ölümün yenilmesi. İnsanlık günah yüzünden ölümlü. Her insan ölüme mahkumdur. Günah ölümün gerekçesidir, hükmüdür. İsa Mesih çarmıhtaki ölümüyle günahlarımızı kaldırmış. Böylece ölüm hükmünü geçersiz kılmıştır. Ölümden dirilişiyle de ölümü alt etmiştir. Fethetmiştir, yenmiştir. Bakın İncil'de Vahiy kitabında İsa diyor ki, diri olan benim, ölmüştüm ama işte sonsuzluklar boyunca diriyim. Ölümün ve ölüler diyarının anahtarları bendedir. Sevgili dostlar, bu nedenle İsa Mesih'e iman etmeniz, onu kabul etmeniz çok önemlidir. Çünkü o ölümü yenmiştir, diridir ve ölümün anahtarlarını elinde tutmaktadır. Sizi ölümden kurtarabilecek olan sadece O'dur. Bu nedenle İsa büyük bir güvenle şöyle diyor. Çünkü babamın isteği oğlu gören ve ona iman eden herkesin sonsuz yaşama kavuşmasıdır. Ben de böylelerini son günde dirilteceğim. Yuhanna altıncı bölüm kırkıncı ayeti okudum. Tekrar altın tesellimize dönelim. birinci Selanikliler dördüncü bölüm on altıncı ayetti. Ne diyordu? Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla, baş meleğin seslenmesiyle, Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek. Peki sonra ne olacak? Sonraki ayette şöyle diyor. Sonra biz yaşamakta olanlar, hayatta olanlar, onlarla birlikte Rabbi havada karşılamak üzere bulutlar içinde alınıp götürüleceğiz. Böylece sonsuza dek Rab'le birlikte olacağız.
Bütün sıkıntılar, bütün umutların umudunun, umutların şahının gerçekleştiği andan söz ediyor. Bütün gözyaşlarının, acıların, sıkıntıların, yoklukların, hastalıkların son bulacağından söz ediyor. Bütün feryatların, inlemelerin, ahların, eyvahların bittiği andan söz ediyor. Sonra da diyor ki işte birbirinizi bu sözlerle teselli edin. Neden bu teselli gümüş değil de altın tesellidir? Çünkü içinde yaşadığımız bugünlerde bizleri bundan daha derin, daha etkili bir şekilde teselli edebilecek başka bir gerçek yoktur. Can dostlar, bugünlerin bir sonu var. Ağlayışların, acıların, sancıların bir sonu var. Savaşların, katliamların, yıkımların bir sonu var. Düşkünlüğün, yoksulluğun, yokluğun bir sonu var. Bakın gazetelerde, haberlerde dinleriz. Falanca kahin filanca kehanette bulundu. Falanca medyum gelecek yılın nasıl geçeceğini söyledi. Bakıyorsunuz abuk subuk bomboş şeyler. Bize gelecekte neler olacağını şaşmaz bir kesinlikle, mutlak bir sağlamlıkla bildiren gerçek kaynak İncil'dir. Hatta bakın o kadar kesin bir şekilde bildiriyor ki göz açıp kapayıncaya kadar ne olacağından bile söz ediyor. Yani saniyesine kadar olacakları bildiriyor. Sevgili dostlar, son şofarı duyduğunuzda başka bir sesle karıştırabilir misiniz? Ya acaba bu ses komşudan mı geliyor ya da bu bir rüya olabilir mi? Hayır. Çünkü bu ses buradan değil, gökten gelen bir ses olacak. İnsan yapısı bir çalgıyı değil, Tanrı'nın borazanını duyacaksınız. İşte o anda, işte o anda en muhteşem değişim gerçekleşecek. Ayaklarımız birden yerden kesilecek. Yerden yükselmeye başladığınızı göreceksiniz. O kadar hayranlık uyandıran, doğaüstü, fizik ötesi bir an olacak ki belki o anda hemen bedenlerinizin değiştiğini fark etmeyeceksiniz. İncil'de birinci Korintliler on beşinci bölüm elli birinci ayetten elli dördüncü ayete kadar okumak istiyorum. İşte size bir sır açıklıyorum. Hepimiz ölmeyeceğiz. Son borazan çalınınca hepimiz bir anda göz açıp kapayana dek değiştirileceğiz. Evet, borazan çalınacak, ölüler çürümez olarak dirilecek ve biz de değiştirileceğiz. Çünkü bu çürüyen beden çürümezliği, bu ölümlü beden ölümsüzlüğü giyinmelidir. Çürüyen ve ölümlü beden çürümezliği ve ölümsüzlüğü giyinince ölüm yok edildi, zafer kazanıldı diye yazılmış olan söz yerine gelecektir. Evet, ayette aynen böyle diyor.
Bu bedenlerle cennete girmemiz mümkün mü? Cennette hastalanan, çürüyen, yaşlanan bedenler olabilir mi? Hayır, cennette sadece cennete özgü bedenlerle girebiliriz. Ruhsal bedenlerle, göksel bedenlerle girebiliriz. Düşkün, zavallı, ölümlü, yorulan, tükenen bedenlerimizin yerini kutsal, ölümsüz, göksel, yüce bedenler alacak. Yeni bedenlerimiz ruhsal bedenler olacak. Göz açıp kapayıncaya kadar, hem de bu tam yerden yükselmeye başladığımız anda gerçekleşecek. Şofar çalındığı anda ayaklarımız yerden kesilirken, yükselmeye başlarken değiştirildiğimizi göreceğiz. Eğer bu altın teselli değilse nedir altın teselli? Bu dünyanın tesellileri o kadar sığ, yüzeysel, sabun köpüğü. Ama Tanrı'nın tesellisi gerçek teselli. Son günlerde yüreğimizi hafifletecek, zayıf düştüğümüzde bize kuvvet verecek, umudumuz kırıldığında bizi cesaretle tazeleyecek olan hakiki teselli. Bu nedenle işte birbirinizi bu sözlerle teselli edin diyor. Can dostlar, o an geldiğinde, son borazan çalındığında bir daha geçmişe bakmak, dünyada yaşadığımız şeyleri hatırlamak, aklımıza bile getirmek istemeyeceğiz. Dünya dünyada kalacak. O gün sadece güleceğiz. O gün bu dünyadaki denenmelerimizin, acılarımızın, sıkıntılarımızın nedenlerini anlayacağız. Tanrı'nın nasıl hayat boyu her an bizi taşıdığını, kayırdığını, kolladığını, daima bizim için, bizim iyiliğimiz için etkin olduğunu kavrayacağız. O gün şükranla dolacağız. Dinleyin. Romalılar sekizinci bölüm on sekizinci ayette diyor ki, kanım şu ki bu anın acıları gözümüzün önüne serilecek yücelikle karşılaştırılmaya değmez. Gerçekten öyledir. İsa Mesih o gün şofarın çalınacağı o andan söz ederken bakın neler söylüyor. O gün tarlada bulunan iki kişiden biri alınacak, biri bırakılacak. Değirmende buğday öğüten iki kadından biri alınacak, biri bırakılacak. Bunun için uyanık kalın çünkü Rabbinizin geleceği günü bilemezsiniz. Evet, İsa Mesih aynen böyle söylüyor. Matta yirmi dördüncü bölüm kırkıncı ayetten kırk ikinci ayete kadar. Gerçekten çok çarpıcı bir tasvir değil mi? O gün bir anda bazı kişiler alınacak, bazıları bırakılacak. Kimler alınacak, kimler bırakılacak? Mesih'e ait olanlar alınacak, Mesih'i kabul etmeyenler bırakılacak. Bu çok basit aslında değil mi? Tanrı'nın oğlunu Rab ve kurtarıcınız olarak kabul etmiyorsanız o da sizi kabul etmeyecek. Siz onu reddediyorsanız o da sizi reddedecek. Siz onu inkar ettiyseniz o da sizi inkar edecek. Onunla dalga geçtiyseniz O sizinle dalga geçmeyecek. Sizin için ağlayacak. Bu nedenle bu çok çok önemli, hayati bir konudur. Hepimiz için, herkes için, bütün dünya için o an bir elenme anı olacaktır. O gün tarlada bulunan iki kişiden biri alınacak, biri bırakılacak. Fabrikada çalışan iki kişiden biri alınacak, biri bırakılacak. Evde olan iki kişiden biri alınacak, biri bırakılacak. Sokakta yürüyen iki kişiden biri alınacak, biri bırakılacak. Peki dünyada bırakılanlara ne olacak? O gün alınmazsanız, dünyada kalırsanız size ne olacak? Bunların hepsi İncil'de sırasıyla yazıyor. Dünyanın üzerine gelecek olan korkunç yargılar, dökülecek olan gazap ve cezalar, dünyanın ondan sonraki hesaplaşma zamanı hepsi İncil'de sırasıyla anlatıyor. Geleceği merak ediyorsanız burçlara, kehanetlere, medyumlara, falcılara bakmayın. Bunlara bakarsanız o gün bırakılırsınız. Tanrı ne demiş ona bakın. Değerli dostlar, dünyanın şu anki halini gördüğümüzde İncil'de son günlerle ilgili bildirilen belirtilerin birer birer nasıl gerçekleştiğini görüyoruz. Tarihin son günlerinde yaşıyoruz. Mevsimler hep aynı, günler hep aynı, aylar, yıllar, hayat, her şey hep aynı görünebilir. Bu böyle devam edip gider. Daha son güne çok var. Kim bilir olur mu olmaz mı? Dur bakalım olursa ne zaman olur demeyin. Vakit çok daralıyor. İsa Mesih yarın gelecekmiş gibi değil, bugün gelecekmiş gibi yaşayalım. Çok önemli bir uyarıda bulunuyor bu nedenle İncil bize. birinci Yuhanna ikinci bölüm on beşinci ayetten on yedinci ayete kadar okumak istiyorum. Diyor ki, dünyayı da dünyaya ait şeyleri de sevmeyin. Dünyayı sevenin babaya sevgisi yoktur. Çünkü dünyaya ait olan her şey, benliğin tutkuları, gözün tutkuları, maddi yaşamın verdiği gurur babadan değil dünyadandır. Dünya da dünyasal tutkular da geçer ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Sevgili dostlar, dünyaya ait şeyleri sevmeyin diyor. Bu gerçekten bizim yüreklerimizi sınamamızı gerektiren bir ayet değil mi? Eğer bu dünyada Tanrı'dan daha çok sevip de sarıldığımız, tutunduğumuz, vazgeçemediğimiz, bırakamadığımız şeyler varsa o gün nasıl alınabiliriz? Bu dünyaya sımsıkı tutunuyorsak o gün nasıl ayaklarımız dünyadan kesilebilir? Yüreğimiz neredeyse orada olacağız. Eğer yüreğimiz bu dünyadaysa bu dünyada kalacağız ve bu dünyayla birlikte yargılanacağız. Eğer yüreğimiz gökteyse o zaman son borazanın, Son şofarın çalınacağı ana hazırlık yaparız ve umutla bekleriz. Birbirimizi de bu sözlerle teselli ederiz. Ayette dediği gibi dünyada dünyasal tutkular da geçer. Ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Sevgili dostlar, esenlikle kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.